Sabırsız olan bir yapıya sahipseniz, kilo problemi yaşıyorsanız bunun sebebi büyük ölçüde dışarıdan sipariş ettiğiniz hazır yemek ya da fast food gibi yiyeceklerden kaynaklanıyordur. Aynı şekilde hedef odaklı bir kişi için de benzer şeyleri söyleyebiliriz. Bu karakterde biriyseniz yemek bir an önce önünüzde geldiği sürece ne olduğu önemli değildir. Tabii bunlar herkes için geçerli değildir. Ancak temelinde belirli karakteristik özellikler vardır. Peki bu sabırsız, yalnızca hedef odaklı kişi sizce ilişkilerinde nasıldır? Yine aynı şekilde hep sonuç odaklıdır. Özellikle romantik bir ilişkide karşı taraf ilişkiyi bitirmek isterse neden olduğunu anlamayabilir. Çünkü o yola değil, hedefe odaklanmıştır. Birlikte miyiz? Birlikteyiz. Onun için hedef budur ve ulaşılmıştır. Şimdi yeni hedefler belirleme zamanıdır. Yeni hedef belirlenir ve yola devam edilir. Bir de tam tersi bir karakterden bahsedelim. Her olumsuz olayı kendinden bilen, kendini suçlayan, ilişkide içine atan, üstünü örtüp kavga etmemek için devam eden, aşırı sabırlı bir karakter, yaşadığı ilişkiye göre yavaş yavaş şişmeye başlar. Karşı taraf onu şişirir, nefes alabilmek için hep daha fazla oksijene ihtiyaç duyar. Yaptığı her beslenme şekli başarısızlıkla sonuçlanabilir. İlişkide olduğu gibi hep dener, elinden geleni yapar. Belki birçok diyetisyene gider ancak sonuç alsa da hep başa döner. Burada aynı şekilde beden ve zihin bütünlüğünü sağlamak gereklidir. Özel hayatımızda, ilişkilerimizde yaşadıklarımız ve beslenmemizde yaşadığımız iniş çıkışlar hepsi bir bütündür. Ne bedeni ne de ruhu yok sayamayız. Yok saydığımızda zamanla ikisi de tepki vermeye başlar. Azami büyüme ve gelişim zorlukla desteğin sınırında gerçekleşir. Bu besin zincirinin hem av hem de avcıyı kapsaması gibi. Hemen hemen her türde görülen biyolojik bir durumdur. Besine ihtiyacımız olduğu gibi desteğe de ihtiyaç duyarız. Aynı zamanda tetikte olmamızı sağlayan avcılar gibi zorluklara da ihtiyaç duyarız. Bu zorluklar bizi geliştirir ve değiştirir. Değişim kolay değildir. Ancak küçük bir değişiklik bile zamanla büyük bir değişimin başlangıcıdır. Sizi insanlar ve yiyeceklerle kurduğunuz ilişki üzerine biraz düşünmeye davet ediyorum. Yemek yerken ya da ilişki kurarken aceleci, hedef ya da fayda odaklı davranıyor musunuz? İnsanlardan ve yiyeceklerden hangi duygusal ihtiyaçlarınızı karşılamalarını bekliyorsunuz? Bu sorulara vereceğiniz samimi yanıtlarla ilişkilerinizi ve beslenme şeklinizi küçük küçük değiştirebilirsiniz. YouTube kanalımda DuygusalBeslenme başlığı altında pek çok konuda video paylaşacağım. Takip etmeyi unutmayın.